Saat şu an on bir kırk dört, Y K S'ye iki yüz yetmiş dokuz gün kaldı. İlk kez çalışarak sabahlayacağım. Umarım güzel olur. Tam saat on ikide başlayacağım. Şu an program bayağı iyi gidiyor. Saat şu an dört on üç. İşte organik kimyadan güzelce bir çalışacağım. Bir de biyoloji, bitki biyolojisinden YouTube videolarından izleyeceğim birkaç tane daha. Üzerine kitaptan yine birazcık daha çalışırım. Tahminimden güzel geçiyor şimdilik gece programı. Kendime bir kahve daha yapacağım. Biraz uykum gelmeye başladı. Saat beş oldu. Biraz uykum gelmeye başladı. Biraz kendime bir mola vereceğim. İşte böyle video falan izlerim. Sonrasında devam ederim diye düşünüyorum. Görüşürüz. Saat tam altı buçuk. Yani güzel bir deneyim oldu. Birazcık daha organikten soru çözüp ondan sonrasında konu çalışması yapıp artık yatarım. Bakalım belki yine böyle yani sürekli sabahlayabilirim hatta yani full gececi de olabilirim. Şimdilik mantıklı geliyor. Görüşürüz. Saat sekizi beş geçiyor. Artık çok uykum geldi ve yatacağım. on bir saat çalıştım. Bu sene yani Y K S iki bin yirmi dört için rekorum şimdilik. Ee, bakalım artık umarım devamı gelir. Yalnız artık yatmazsam devamı gelemeyecek. <laughs> İyi geceler. Uyandıktan sonrasında neler çözüm videosunu çekerim. Günaydın. Ee, yeni uyandım. Saat şu an iki buçuk. Çalıştıklarımı göstereyim artık. Dün de söylediğim gibi zaten yaklaşık işte on bir, hatta tam on bir saat çalıştım. Sırayla göstereyim işte. Organik kimyadan dört test çözdüm. Alkenlerin özelliklerinden üç test çözdüm böyle. Sonrasında iki yüz şöyle açayım. Sonrasında bir tane de alkinlerin özelliklerinden çözdüm bir test. Bu arada e, bunları ben kontrol ediyorum ama yani böyle tik atmayı falan yani biraz zaman kaybı gibi geliyor. Yani sırayla tek tek kontrol ediyorum. Tabletten tik atıyorum aslında daha çok. Sonra A Y T matematikten çözdüm. Şunu koyayım. A Y T matematikten işte programın öncesinde söylemiştim. Bir gün integral ya da türev çözüyorum. Diğer gün ise, e, size, yani başka konulardan başlayıp işte sırayla çözüyorum. Bugün işte dizilerden çözdüm. dört test diziler çözdüm. İlk iki testini atladım. Bunlar biraz bir tık kolay ge-, yani geliyor. Ee, işte üçüncü testten başladım. Bunu çözdüm. Bunu çözdüm. Bunu çözdüm. Bunları yaptım.
Yani zaten gayet kaliteli sorular bence. Sonra işte tabletten çözüyorum genelde diğerlerini. Aslında ben çoğu şeyi tabletten çözüyorum. İşte doktor biyoloji, T Y T biyoloji olsun, işte ondan sonra A Y T fizik olsun, ee, işte on ikinci sınıf biyoloji kitabının da P D F'sini işte O G M materyalden indirip çözüyorum. Sonra işte T Y T fen denemeleri falan hepsini buradan çözüyorum. Sonra işte yaklaşık bir buçuk saat A Y T biyolojiden bitki hormonları işte konu çalışması yaptım. Ee, soruların çözümünü ise bugün yapacağım. Başka organik kimyadan da tabii konu çalışması yaptım. Alkenler ve alkinlerin özelliklerini önce konu, konu çalışmasını yaptım. Sonrasında soru, sorularını çözdüm. Fizikte radyoaktiviteyi V I P fizikten izledim. Genelde sözel konuları hep V I P fizikten izliyorum. V I P fizikten izledikten sonrasında tabii üç D A Y T fizikten bir de Aydın fizikten işte sorularını çözdüm. Zaten ikisi de bayağı iyi yani. Özellikle üç D A Y T fiziği bayağı tavsiye ediyorum. Başka böyle yaklaşık işte iki saat falan herhalde Vine Matematik'ten işte Şükrü Akkoyun'dan olsun. Ondan sonra işte bu Erol Dön-, Dönmez Geometri var. Ee, bir de aranıp bulunamayan matematik soruları falan var. Bu-, bunlardan soru çözüm videoları izledim. Öyle. Başka işte bu on ikinci sınıfın yeni çıkan kitabı var. Geçen seneden birazcık farklılaşmış kitabı, M E B kitabı. Oradan konu çalışması yaptım. Özellikle bitkilerde hormonlar olsun, işte bu, e, hareket konusu falan işte yeni geçtim. Bir, yani bir işte oksin olsun, işte sitokinin falan onları ilk kez görüyorum. Yani şimdilik oturdu gibi geliyor ama işte sorularını çözeceğim bugün. Sorularını çözdükten sonra zaten iyice oturur. Bunların dışında bir tane, e, bir tane T Y T fen denemesi, bir tane T Y T sosyal denemesi attım. Bir tane de onun üzerine T Y T denemesi attım. T Y T denemesinin bir de analizini yaptım. Ortalama geçti. Umarım bir dahakine daha da güzel olur diyelim. Böyle geçti on bir saatim. Umarım, umarım sizin de verimli geçiyordur. Kendinize iyi bakın.